10 yaşındaki John Paul Gilhooly, 14 yaşındaki Philip Hammond, Thomas Anthony Howard, Paul Brian Murray'den, 62 yaşındaki John Alfred Anderson, 67 yaşındaki Gerard Bernard Patrick'e kadar 96 kişi hayatını kaybetmişti. Facia sonrası komaya giren Andrew Devine'ın geçtiğimiz Temmuz ayında vefatıyla birlikte bu sayı 97'ye yükseldi. 15 Nisan 1989'da Liverpool'la Nottingham Forest'i karşı karşıya getiren FA Cup yarı final maçına ev sahipliği yapan Sheffield'deki Sheffield Wednesday takımının sahası Hillsborough Stadyumu tarihi günlerinden birini yaşamaya hazırdır. Takımlara uzaklığıyla coğrafi konumu 54 bin kapasitesiyle yarı final maçına tarafsız sağ olmak için en iyi yer olarak görülüyordur. 80'lerin başından beri görevde olan ve stadyumun da güvenliğini sağlayan bölge polis amiri Brian Moll, maçtan 6 ay önce ekibindeki iki polis memurunun yeni göreve başlayan iş arkadaşlarına yaptığı aşağılayıcı şaka yüzünden açılan soruşturma sonunda görev yeri Barnsley olarak değişir. Maçtan tam 21 gün önce olan bu değişim felaketin ilk hazırlayıcısıdır. Yerine gelen polis memuru David Duckenfield'in böyle büyük kalabalıkların beklendiği bir maçta güvenliği sağlayacak deneyimi yoktur. Futbolu çok iyi bilen ve taraftarların ne tarz aksiyonlara girişebileceğini sezen Moll yerine göreve yeni başlayan Duckenfield'in müsabakadan iki gün önceki basın toplantısını açarken takımlardan birinin adını yanlış söylemesi herkesi şaşırtır. Yeni bölge polis amiri Nottingham Forest yerine Nottinghamshire der. Yanındakilerin düzeltmesine rağmen toplantı boyunca futbol terimleri kullanmak yerine akademik terimler kullanır. Futbolla ilgisi olmayan biri işleri daha da zorlaştıracaktır. Maç sabahı son briefingini vermek için görevli tüm polisleri stadyumda toplar Duckenfield. Maç öncesi yapılan bu toplantılarda genellikle aynı konuların üzerinde durulur. Kalabalığa karşı ortak bir hareket geliştirilmesi ve birliğe varılması gerekir. Fakat İlk defa toplantıda taraftarlara karşı yapılacak müdahalelerden bahsedilmez. Kalabalığın disiplini için uygulanacak metotlardan hiçbiri konuşulmaz. 1966 yılında İngiltere'nin ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Kupası için yapılan Hillsborough Stadyumu yıllar içinde yenilenmesine rağmen halen 54 bin kişinin az sayıdaki turnikeden giriş yapması gerekiyordur. Buradaki dar geçişe halk kendi verdikleri isimle şişe ağzı der. Hatta 1981'de oynanan Tottenham Hotspur Wolverhampton Wanderers FA Cup yarı final müsabakasında da faciadan dönülmüştür. O gün birçok taraftar yaralanmış, biletli biletsiz herkes Hillsborough'a girebilmiştir. 15 Nisan 1989'da karnaval havasında başlayan gün kalabalığın stadyum çevresinde artmasıyla devam eder. Başlama vuruşuna 45 dakika kala turnikelerdeki yoğunluk öyle bir seviyeye gelmiştir ki nefes alınacak yer kalmaz polis kalabalığın kontrolünü kaybetmeye başlar. Taraftarlar arasında biletli veya biletsiz ayrımı kalmamıştır. Herkes turnikelerden atlayarak kale arkası diye tabir edilen bölgeye, lappings lane'e sahaya en yakın olan yerlere kümelenmek ister. Taraftar sayısı daha artar, artar, artar. Kale arkasında nefes alınacak yer kalmamıştır. Normal şartlarda stadyumlarda giriş yapılan yerden itibaren deplasman tribünü hariç çoğu yere güvenlik kontrolüyle geçiş yapabilirsiniz. Fakat 1985'te kale arkalarına yapılan güncelleme yüzünden taraftar girdiği tribünde kalıyordu. Tek yol geldikleri tünele dönüp başka çıkışlardan koltuklara ulaşmalarıydı. Bu da kalabalık yüzünden mümkün değildi. Bir diğer nokta ise güvenlik şefi David Duckenfield ve asistanı Bernard Murray'in ekranlarla çevrili ve stadyumu görebilen bir terasta Hillsborough'un her yerini gözlemlemeleriydi. En ilginç olansa olayların cereyan ettiği kale arkası tribünün hemen üstündeki bu terasta camdan aşağı bakmaları bile problemle yüzleşmelerine yeterdi. Müsabakanın başlamasına yarım saatten az süre kaldığında daha da kalabalıklaşır ortalık. Turnikeler kırılır, giriş duvarlarında açılan boşluklardan taraftarlar girmeye devam eder. Böyle bir durumda kalabalığın daha da kontrolden çıkmaması için maçın ertelenmesi beklenir fakat böyle bir plan yoktur. Kalabalığın büyüklüğü karşısında herkes donar. Bu noktada hazırlıksız olan şef David Duckenfield çıkış kapısı olan C'nin açılmasını söyler. Kontrol artık tamamen yitirilir. Taraftarlar nefes alacak yerin kalmadığı Hillsborough'a insan seli oluşturur. Herkes C kapısından içeri girer. Müsabaka başlar. Daha da kalabalıklaşan tribünde 6. dakikada Liverpool'un köşe vuruşunda topun direkten dönmesi arka sıralardan başlayan bir çığ efekti başlatır ve ön sıradaki taraftarlar tellere yapışmış durumda nefes almaya çalışır. Polis bile şaşkındır. Ne yapacağını bilemez. Müsabakanın durdurulması gerekiyordur. Hakem maçı durdurur ve görevlilerin çoğu kale arkasına koşar. Fakat tellerin açılmasına çok geç kalınmıştır. İnsanlar tellerin veya diğer taraftarların ayaklarının altında ezilerek hayatlarını kaybeder. Polis tellerin üstünden fenalaşanları sahaya almaya başlar. Çok geç kalınmıştır. Yeşil çimenlerin üzerine kan bulaşmıştır artık. Tribündeki arkadaşlarına ilk müdahale taraftarlardan gelir lakin iş işten geçmiştir. Maç istemek isteyen insanların cansız bedenleri yerdedir. Tam bu esnada Futbol Federasyonu Genel Müdürü Graham Kelly, güvenlik şefi David Duckenfield'in bulunduğu izleme terasına girer. Duckenfield hatasını örtbas etmek için Liverpool taraftarının çıkış kapılarını kırarak içeri girdiğini söyler. Stadyumun sorumlusu görevli bir memurun böyle yalan söylemesi üzerine tüm dünya Liverpool taraftarını suçlar. Haberler bile daha sonra o şekilde yayılacaktır. Çıkış kapısı olan C girişini açan kişi polis şefi Duckenfield'in kendisidir ne bir acil durum planı vardır ne de bir müdahalesi olmuştur. Ambulansları bile yanlış yoldan getirtmiştir ve ambulanslar stadyuma ulaşamamıştır. Kuyruklu yalanın ucuna İngiliz medyası da katılır. Liverpool taraftarı alkollüdür, Liverpool taraftarı holigandır ve bütün bu facianın tek sorumlusudur gazetelere göre. Hatta ölenlerin kanlarındaki alkol oranları yayınlanır. Çocukların bile sarhoş olduğu iddia edilir. Evet, yanlış duymadınız. Çocukların bile. 48 saat içinde hükümet Lord Justice Taylor'ı bu trajedinin araştırması için görevlendirir. The Sun tarihe geçecek o manşetle çıkar. Gerçekler. Bazı taraftarlar ölenlerin cüzdanlarını çaldı. Bazı taraftarlar cesur polislerin üzerine işedi. Kurtulanlar da Sun gazetesindeki muhabirleri arar ve şunu sorar. O gün öyle bir şey gördünüz mü? Hayır. Bizim nasıl böyle bir şey yapabileceğimizi düşünürsünüz. Dava başlar ve bölge güvenlik sorumlusu David Duckenfield olaylar esnasında liderlik etmediği, yanlış kararlar verdiği, yeterli gözlemde bulunmadığı, çıkış kapısının açılması ve kapıların kırılmasının farkında olmadığından dolayı suçlanır. 10 yıla yakın bir süre geçer. Herkes olayın böyle kapanacağını düşünürken gazeteci ve araştırmacı yazar Phil Scraton bir oda dolusu karışık şekilde konulmuş polis raporlarını sıraya sokup inceler. Her bir memurun 3 raporu vardır el yazısı, daktilo ve imzalı son ifadesi olmak üzere. Üçüncü ifadelerinde ilkine göre farklılıklar göze çarpar. Hatta ifadelerin araştırma ekibine gitmeden önce bazı editöryel değişikliklere uğradığını fark eder. Devletin bir kurumu, halkın en çok güvenmesi gereken güvenlik güçleri olayları kapatmak için delilde sahtecilik yapmaktadır. Phil Scraton kitabı Hillsborough Gerçekleri 12 haftada yazar tüm delil karartmaları gerçekte olanları anlatır. Artık sıra gelmiştir Hillsborough'da olanların en saf haliyle halka anlatılmasına ve masumca maç izlemek isteyen taraftarların aklanmasına. The Sunday Mirror şu manşetle çıkar. Gerçekler nasıl sansürlendi? David Duckenfield ve Bernard Murray'e tekrar dava açılır. 13 Nisan 2014'te yani facianın 25. yıl dönümünden 2 gün önce 96 koltuk vefat edenleri onurlandırmak için boş bırakılır. Hatta yazının başında isimlerini yazdığımız ve en genç hayatını kaybeden 10 yaşındaki John Paul Gilhooly, Liverpool'un efsane kaptanı Steven Gerrard'ın kuzenidir. Bu trajediden beri Liverpool 15 Nisan tarihlerinde maça çıkmaz. Yıllar sonra İngiltere Devleti taraftarlara söz vermek ve asla unutulmayacaklarını hatırlatmak için dönemin genç siyasetçisi Andy Burnham'ı taraftarları stadyumda buluşturur. Burnham tam konuşmasına başladığında politikadan sıkılan hatta tiksilen taraftarlar hep bir ağızdan şu tezahüratı yapar. 96 kişi için adalet. 2010 yılında bağımsız Hillsborough paneli kurulur ve facia halkı açık şekilde tekrardan incelenir. Profesör Phil Scraton da 9 kişilik araştırma ekibindedir. Hatta açıklanacak rapora liderlik eder. 395 sayfalık raporun ise özeti şudur. 96 kişinin vefat ettiği Hillsborough faciasında birçok etken sebep olmuştur fakat taraftarlar suçsuzdur. Polis raporları da dahil tam 335 bin sayfalık raporlara ulaşabilirsiniz. Rıssam bile esas gerçekler manşetiyle çıkar ve Liverpool taraftarlarından 23 yıl sonra özür diler.